Evet, merhaba arkadaşlar. Guten Tag an alle. Ich zeige euch erstmal die Umgebung, wo ich bin. Nerede olduğumu bir göstereyim önce. Bakın, burada iki çadır görüyorsunuz. Şu küçüğü benim. Şu büyüğü de Salah diye bir arkadaşın. Salah'ı da gösterelim. Selamünaleyküm Salah.
Aleykümselam, günaydın.
Günaydın. Salah Cezayirli. Kendisi Ankara'da, Türkiye'de 4 sene okumuş, değil mi? 4 sene okudun.
Sene, aynen. Ankara Üniversitesi.
Ne okumuştun?
Uluslararası İlişkiler.
Uluslararası İlişkiler. 25 yaşında genç, yakışıklı, sağlam, çok iyi bisiklet kullanıyor. 2 senedir yolda, değil mi?
2 senedir yolda.
Vallahi helal olsun. Gürcistan'dan başlamış. Aslında Çin'e gidecekti. Sonra herhalde bir ülkeye vize alamadı. Vazgeçti, döndü. Avrupa'yı, Polonya, Almanya derken o da benim gibi işte Fransa, İspanya üzerinden buraya geldi.
Evet.
Yollarımız işte tesadüfen kesinleşti. Buradan 15 kilometre geride bir futbol saha vardı. Orada çocukları seyrediyordum. Ben de seyredeyim derken bir baktım orada oturuyor. İşte tanıştık. Şimdi beraber Salah'la Rabat'a kadar gideceğiz. Ondan sonra inşallah başka yerlerde de o da Güney Afrika'ya doğru, yani bütün kıtayı gezmeyi düşünüyor benim gibi. Orada buluşuruz yine yani.
İnşallah.
Ha dur ya, kamera durdu. Neyse, önemli değil. İkisini bir veririm.